<laughs> YouTube hesabımı kapattı gıcık herif. <laughs> He? Kardeşim ne oldu? Neden ağlıyorsun? Bir tane adam telefonumu verdim. O da benim hesabımı kapattı. Ne? Senin hesabını mı kapattı? YouTube hesabını. Evet. Ay, üzüldüm canım benim. Ama ben onu rahat bırakmayacağım. Ben ona gününü göstereceğim. Tam şöyle yapacağım. Hop hop ha ha hop hop. Öyle yapacağım. Yani sen onu dövecek misin? Evet, ben onu parçalayacağım. O kadar sinirlendim yani. Şunu bulmak istiyorum artık. İyi. Hadi artık bulalım şunu ne olur. İyi, hadi bulalım bari. Artık YouTube'da Harika M.ç.u diye bir kanal yok. Ha ha ha, hak etti onu. Benim yerime geçmiş demek ki. M.ç.u. Artık öyle bir kanal yok. Dersini almıştır umarım. Artık birazcık kendi kanalıma bakmanın vakti geldi. Kanalımın ismini de havalı. Söyleyeyim mi? Ben Pro'yum. Prolar Pro'dur. Baş harfi Pro, Pro P R O. Evet, ismi böyle. Çok saçma bir isim. Harika Meçhu'nunki daha mantıklı. Ne? Harika M.ç.u'nunki daha mantıklı. Rüyanda görürsün. Her neyse. Şöyle bir bakayım bir videolarıma. Ne güzel vloglarım, oyun videolarım var. Oh, çok güzel. Oh, ne güzel ya. Ah, ha şöyle YouTube. İşte böyle yaparsın işte. Aslında ben yaptım onu. Benim sayemde artık onun kanalı yok. Ha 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 ha. Canıma da değsin. <laughs> Umarım dersini almıştır M.ç.u. Her neyse. Birazcık Brawl Stars ve Roblox oynayacağım. Onları da videoya çekeceğim. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Bu kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox çekeceğim ve sonraki videomda Brawl Stars olacak. Ve Minecraft da çekeceğim. Evet, hadi bakalım. 30 dakika sonra. Oh, hafızamı bitireceğim neredeyse. Bu bir sürü oyun çektim. Her neyse. Oh, bence yeter bu kadar. Oh. Aha, işte orada. Onu gördüm. Ne yapacaksın ona? Onu döveceğim. Dalacağım ona bir güzel. Dalacak mısın? Bence polise söyleyelim. Hayır, polise hiç gerek yok. Abla, onu döveceğiz. Hak ettiğini bulması gerekiyor. Ah, dalacağım ben buna. Gel lan buraya sen. Düş.
Bank, pov, ünlem, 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 KO, I will kill you, smash, yapma, <laughs> yapma, özür dilerim, <laughs> m.ç.u abi. <laughs> Hak ettiğini buldun değil mi seni psikopat herif? Benim hesabımı kapatmanın ne anlamını bulmuşsundur umarım. Tamam abi, özür dilerim. Bir daha kapatmayacağım hesabını. Artık ben YouTube olmayı bırakıyorum. Çınar bırakmıyor da Harika M.ç.u bırakıyor. <laughs> Her neyse. Artık benim karşıma çıkarsan seni pataklarım. Her gün pataklarım. Her gün çıkarsan eğer. Hatta seni öldürürüm bak. Al bunu. Hak ettin bunu. Benim hesabımı kapatmak neymiş, hak ettin. Birazcık fazla dövdük galiba. Polis gelmeden gitmemiz lazım. Hadi öyleyse topluluklardan gidelim. Ah. Geldik. Ah. Burası neresi? Ben başka bir mahalleye gelmişim. Her neyse. Şöyle şey yapayım. Ev kuracağım ben kendime. Burada da başkası... Lan oğlum bu kurabilirdi galiba evi. Neyse ben son dakika kurmuşum da. Bu ne yapıyor burada anlamadım ki, elinde kılıç. Her neyse. Ablamı da evime çağırayım bari. Hadi bakalım. Geliyorum. Gel hadi. Hadi bakalım. Ah. İyi yaptık adama değil mi? İyi yaptık. Hadi bakalım, kilitleyeyim şurayı. Oh. Niye ben ev kurmayı unuttum ki? Kurmuştum da server değiştim. Neyse. Hadi bakalım. Şöyle. Bana da çağır onu. Tamam. Sen de gel hadi. Geliyor. Hoppa. Hadi bakalım birazcık televizyon izleyelim. Hadi bakalım. Haberler başlayacak. Hadi birazcık haber açalım. Umarım haberde bizim kavga ettiğimiz görünmez. Hadi bakalım.
Bu değil. Bu değil. Değil. Haber açacağız biz. Lan haber nerede? Heh. Haberler haberler. Bugün şehir meydanında kavga çıkmıştı. İki kişi, bir kadın bir de kardeşi bir YouTuber'ı dövmüştü. Evet. Ding dong. Aa, kapı çaldı. Hemen gidiyorum. Asansörü çağırayım. Gelecek mi ki? He, buradaymış zaten. Ben onu boşluk zannediyorum. O kadar karanlık ki. Neyse, kapı çaldı. Bize bir mektup geldi. Şu mektubu alayım. Polisten gelmiş. Bir daha adam döverseniz sizi hapse atacağım, tamam mı? Bu defakilik affediyorum ama bir dahakini affetmem. Bu mektup tamam. Gidip ablama da söyleyeyim bunu. Bir daha dövmeyeceğim artık. Tabii bir şeyimiz çalınmazsa. <laughs> Her neyse. Bir mektup geldi. Ne mektubu? Şöyle diyor. Bir daha kavga ederseniz sizi hapse atarım. Bu defalık affettim dedi. Tamam. Oh, kurtulduk en azından hapisten, değil mi? Evet, kurtulduk. Ah. Ne yapsak, birazcık daha izleyelim. Ve o YouTuber da artık YouTuber'lığı bıraktı. Ha, iyi olmuş, o da bıraktı. İki kez intikam aldım, o benden bir kez intikam aldı. Ha, hadi bakalım. Haberler bitti. Şöyle ne izleyelim? Aa, Auto Shop. Auto Shop'ta bir şeyler oluyor. Hadi bakalım abla. Gel. Haydi bakalım. Ne izlesek? İşte izliyoruz zaten de. Ne oluyor? Neler oluyor? Bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Oo. Oo, olamaz. Arabam yanıyor. Arabam yanıyor. Sana bir daha iş vermeyeceğim. Seni psikopat herif. Arabamı yaktın. Al bakalım bunu. Aa. Vay be, bunlar da bizim gibi kavga ediyor. Vay. Abla gel birazcık daha dolaşak hadi. Herkes bize tip tip bakar. Bence evden dışarı çıkmayalım. Hadi bakalım bir seyredelim şuraları. Ne güzel manzara. Oh. Hadi bakalım abla.
Ah, ben yemek alıp geliyorum. Tamam öyleyse. Açamıyorum ki ben. İyi ben açayım. Ben evin sahibi olduğum için açabiliyorum. Sen açamıyorsun. Sen evin sahibi değilsin ya, o yüzden. Neyse hadi dondurma alayım. Lan niye alamadım? Sen oradan bir çekil. Ne tamam alayım. Sana da vereyim dur. Lan nasıl veriliyor? Ben onu unuttum. Niye veremiyoruz? He çünkü bunu açmamışım. Ya abi ben niye her şeyi unutuyorum bu kadar? Aldım. Heh. Hadi bakalım. Brookhaven'ı komple unutmuşum ben. Nedense. Abla gel hadi. Geliyorum. La buzdolabını kap. Lan hangi birini yapayım? Ha. Hadi bakalım. Kapatayım şurayı. Hadi bakalım kapattım. Ben birazcık daha televizyon izleyeyim. Sen de izle. Hadi bakalım. Şöyle. Babamı özlüyorum yavaş yavaş. Ben de. Başka şehirde o. Evet. Ben niye de değiştiremiyorum? Hadi bakalım. Rax 2 Richards başladı. İki deli zengin başladı. Hadi bakalım. Onları izleyelim birazcık. Komikmiş. Ah, neyse. Bu da bitti. İşte hayat hayattır. Ama siz bizim yaptığımızı sakın yapmayın. Bu bir oyun zaten arkadaşlar. Roblox oyunu zaten biliyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Eğer bir şeyiniz çalınırsa ondan sakın intikam almayın. Hemen polise söyleyin, tamam mı? Çünkü hırsızlar falan olabiliyor bazen, böyle kötü insanlar arkadaşlar. Siz kavga etmeyin. Siz polisi arayın, tamam mı arkadaşlar? Yani bu sadece bir oyun. Siz polisi arayın arkadaşlar. Bizim yaptığımızı yapmayın. M.ç.u'nun yaptıklarını. Hadi bakalım. En iyisi siz şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyin. Bay bay. Harika M.ç.U.